Saat 7:10 geçiyor arkadaşlar. Daha önce hayvana gitmeyen sarı köpek de peşime düştü. Canı sıkılmış ev önünde yatmaktan. O da gidiyor. Demek ki boş yatmanın iyi bir şey olmadığını o da gördü. Bakalım nereye kadar gidecek. Koşuyor. Demek ki iş yapmak insanı psikolojikmen motive ediyor. 4 köpek hayvan gütmeye gidiyordu. Bu yatıyordu evin önünde. Bu sabah o da peşimize düştü. Hadi hayırlısı bakalım. Ne zaman geri dönecek. Hayreşt. Onlar oydu arkadaşlar. 2, 4, bu da 5 yapıyor. Kocamık gidiyor. İsmini de Kocamık taktık. Hadi beş. Ormandaki malında çan sesleri geliyor. 10 gündür almıyorum. 10 gündür dışarıdaydı 9 mal. Toplam 30 hayvan var şu an. Gittiler bakalım ne zaman dönecekler. Bir hevese gittiler. Arka yanı biraz zor oluyor ama inşallah gidiş gelişlerde düzelir. Yoksa yatmakla arka ayaklar düzelmez. Eğer doğuştan bir şey değilse bana bağlandığı için bu şekilde oldu dediler. Bilemiyorum. Ben de damızlık aldım zaten. Biraz yol yapsın. Hayvanlar da gidiyor, yayılmıyor. Maşallah. Güz geldi arkadaşlar. Zaman akıp gidiyor. Ömür akıp gidiyor. Yani. Herkes takvası üzerine yaşasın. Zamanın bir değeri yok. Bir gün öleceğiz. Buradan kimler geldi, kimler geçti bu yaylalardan. Biz de bir yolcuyuz, biz de geçeceğiz. Ondan sonra Allah kime nasip ederse. Buzağlar da aşağıda. Köpeklerle gittiler, ben daha geçmiyorum.
Beş! Yavrusunu çağırıyor gerizekalı diyor. Beş! Hadi! Bu şekilde yaparsa geri dönüyor arkadaşlar hayvan. Yani buzağdan ses almaya çalışıyor. Yine sesi duydu herhalde. Beş! O bağırıyor, buzağı bağırıyor. O da kaybetmek için arıyor ama sonuçta ben boşlamadım buzağları. Şimdi buzağların yanına geçeceğiz. Ya sadece sarı köpek için, kocamak için çıktım buraya. Peşime geliyordu, malların peşine gidiyordu. Dedim heves etmiş gitsin bari. Ben de buraya kadar yol ettim. Bundan sonra gidiyorlar arkadaşlar köpekler buraya kadar yol edince. Yine sesi geliyor hayvan. Buralara fındık diktim. Burayı komple fındık dikeceğim buradaki yerleri. Hem hayvan yayılsın, hem fındık olsun. Yani artık bilemem, fındık olur ya da olmaz. Allah'ın takdiri. Çok para bırakmıyor ama diktim. En azından içinde hayvan yayılır. Bu arada kızılot denen tabir. Kızılot. Bunlara kurutulması lazım. İstila etmiş burayı. Zamanla istilacı bir tür. Çoğalıyor. Çok fazla var. Yani neredeyse bu tarafı istila etmiş. Şimdi buzağların yanına geçeceğiz, evin orada. Sanırım biri de dışarıdaydı. İnşallah annesinin peşine düşmemiştir.
Bir iki inek içerideydi. Anne yavrularını emziriyorlardı. Onlar içeride kaldı. Onları da göndereyim. Bunlar dışarıda kalmıştı. Yavrular içerideydi. Emzirdim de. Şimdi ondan da çıkması lazım. Gel, gel, gel. Gel. Piş, piş, piş. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, piş, piş, piş. Bunlar akşam yayıldığı için gelmiyorlar. Gel, gel. Tenezzül bile etmiyorlar. Burada dışarıda bir buzağım vardı. İnşallah annesi peşine gitmemiştir. Aşağıda komşuların malları var. Yukarı koyuyorlar. Gel, gel. Neyse komşuların malları iyisin de. Nasılsın Asım abi? Mallar o taraf açılmış herhalde de.